Galatasaray'ın Arjantinli forveti Mauro Icardi, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen antrenman öncesinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. İlk yirmi dakikası basına açık yapılan idmanda konuşan Icardi, Portekiz ekibi Benfica'da forma giyen eski takım arkadaşı Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transfer iddialarına değindi. Icardi, Kerem Aktürkoğlu konusunda çok şey söyleyemem. Bu olur mu olmaz mı bilmiyorum. Henüz net bir şey yok. Dün oynadı. Hala Benfica'nın oyuncusu. Galatasaray için de çok önemli bir insandı. Galatasaray ile büyüdüğünü söyleyebiliriz. Ona en iyi dileklerimi iletebilirim. Çünkü beraber geçirdiğimiz zaman çok kıymetliydi. Benim de sevdiğim, benim için değerli olan bir insan. Kariyerinde başarılar dilerim. Kariyeri ve milli takım için bir artıysa yapabilecek bir şey yok. Kendi kararı, diye konuştu.